Ne yapıyorsun burada? Ablam nerede?
Neriman, çok fena şeyler oldu biliyor musun?
Hah. Ne oldu?
Han geldi.
Ya döndü mü?
Hayır kalmadı, gitti, gelmeyecekmiş.
Niye gelmiş o zaman? Üzülelim diye mi?
Ne bileyim ben, bilmiyorum ki. Baba eve İnci diye başka bir kadın sokunca, bak sana İnci'yi getirdim falan deyince çocuk dayanamadı gitti tabii. Ablam bir cinnet, bir kriz. Siz burası evin içi mikrop dolu, pislik, zehirleneceğiz falan deyip babayla bizi sen kov. Temizliğe vurdu herhalde kendini, anlamadım ki. Almıyor bizi içeri.
Yani bir bu eksikti ya gerçekten.
Gerçekten bir bu eksik. Bana bak, kayıttan geliyorsun değil mi sen? Neriman. Neriman. Kızım, kızım sen sabah bu yüzden çıkmadın mı evden? Niye yaptırmıyorsun kaydını?
Ne yapacağım abla? Turizm okuyup dünyayı mı gezeceğim? Yani sanki evden çıkabiliyorum da.
Bana bak, saçmalama. Yok öyle bir şey. Gideceksin doğruca. O ne demek ya? Abla, iyi misin canım?
İyiyim Gülben.
Hadi. Tamam, ne oldu? Bitti mi artık? Alacak mısın beni içeri?
Almıyorum. Daha işim var, temizliğim bitmedi. Sen bir yere gideceksin ama tek başına değil.
Ne? Çamaşır suyu mu bitti? Onu mu alayım? Ne için?
Hayır, balık alacaksın.
Balık mı? Abla, balık biz yemeyiz ki. Eve sokmayız. Pis bir şey kokar bir de o balık.
Yemeyeceğiz zaten Gülben.
E ne yapacağız?
Bakacağız. Turuncu Japon balığı. Tek bir tane erkek, unutma. Hadi gecikme.
E abla sen eve canlı sokmazsın. Yani insan bile sokmazsın da.
Hayvan suda yaşıyor, tertemiz. Daha ne yapsın?
Ay niye böyle oldu şimdi ama ya? Abla yani nereden çıktı bu balık canım benim? Vallahi çok korkuyorum ben ya.
Korkma Gülben. Bayramı ara, onunla birlikte git. Ya da Özlem'in depreştiyse Esat'ı ara, onunla git. Al. Para, telefonun, bu da çanta. İçinde örtü mörtü var. Taksiye binersen serersin onu, ona göre.
Tamam abla ben geleyim.
Gelemezsin efendim, hadi.
E ne yapacağım ben burada ama?
Fosile git. Sanki hiç gitmiyormuş gibi ne yapacağım? Hadi yürü.
Oo. Balık dedi.
Ha.
Besleyeceğiz dedi. Ben yanlış duymadım değil mi?
Yok. Abla acaba Naci Hoca'ya mı hediye edecek? Ha? Yani ona verecektir belki.
Ne bileyim ben. Ne yapayım ben şimdi, gideyim alayım mı?
Ne?
Hayır, kendine geldiğinde balığı görecek, sonra da cinnet geçirmesin bu. Yemin ediyorum sınavım bitmedi ya. Bitmiyor.
Tamam tamam beraber gideriz. Zaten benim de işim yok.
Hayır efendim. Sen hiçbir yere gelmiyorsun. Sen doğruca kayıt yaptırmaya gidiyorsun. Kırdırtma bana kafanı Neriman. Hadi oyalanma. Kimi arayacağım ben ya? Esat'ı mı arayayım? Bayram'ı mı arayayım? Esat mı Bayram mı? Hangisini arasam? Uf, hep böyle ikilem.